Elif'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle tam kıvamında çok lezzetli lokanta usulü işkembe çorbası tarifini paylaşmak istiyorum. Yarım kilo kuzu işkembeyi birkaç defa yıkayarak tencerenin içerisine alalım. Üzerine 1 yemek kaşığı tuz ve yarım yemek kaşığı kadar karbonat ekleyip üzerine sıcak su ekleyelim bol miktarda. Karıştıralım ve 4-5 dakika kadar bu suyun içerisinde bekletelim. 5 dakikadan fazla bekletirsek işkembede sertleşme olacaktır. 5 dakika beklettikten sonra suyunu döküp birkaç defa iyice yıkadım ve suyunu süzdürdüm. Daha sonra üzerine yaklaşık 6 su bardağı kadar su ekleyelim. Ve 1 adet küçük boy kuru soğanı ikiye bölerek içine ekledim. Ve bir diş de sarımsağı yine ikiye bölerek içine ekleyelim ki işkembeye lezzet vermesi ve kokusunu alması için. Düdüklü tencerenin kapağını kapatalım ve ikinci ayara getirerek ocağa alalım. Tencerenin düdüğü ötene dek yüksek ateşte, düdüğü ötmeye başladıktan sonra kısık ateşte yaklaşık 35-40 dakika kadar pişmeye bırakalım. Ve 40 dakikanın sonunda işkembe pişti gördüğünüz gibi. Bir tabağın içerisine alıp ılınmaya bırakalım. Daha sonra içerisindeki kuru soğan ve sarımsakları kevgirle alalım veya süzgeçten geçirelim. İşkembenin suyunu bir kenarda bekletelim. Ilınan işkembeyi tahtanın üzerinde küçük küpler halinde doğrayalım. Ben çok fazla küçük doğramadım. Sizler de dilediğiniz büyüklükte doğrayabilirsiniz. Dana işkembe kullanacaksanız düdüklü tencerede pişirme süresini yaklaşık 1 saate kadar uzatabilirsiniz. Ve bir tencerenin içerisine 1-2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ve 1 yemek kaşığı kadar tereyağı ekleyip eritelim. Üzerine klasik çay bardağı ile yarım çay bardağından biraz fazla un ekleyelim. Yani 2 dolu yemek kaşığı kadar. Unun kokusu çıkana dek kavuralım. Daha sonra üzerine işkembenin suyundan azar azar ilave ederek hızlı hareketlerle karıştıralım ki topaklanmalar olmasın. İşkembenin tüm suyunu üzerine ekledim. Kaynayana dek karıştırmaya devam edelim.
Kaynama noktasına yaklaştı. Doğranmış işkembeyi üzerine ekleyelim. Ve karıştırmaya devam edelim. Ve çorbamızın daha da lezzetli olabilmesi için bir bardak dondurulmuş et suyunu da üzerine ekleyelim. Çorbamızı kısık ateşte kaynamaya bırakalım ve bu sırada çorbanın terbiyesini hazırlayalım. Kabın içerisine bir adet yumurta sarısını aldım. Üzerine yaklaşık 1,5-2 yemek kaşığı kadar yoğurt ekleyelim. Karıştırarak üzerine yaklaşık yarım su bardağı kadar su ekledim. İyice karıştıralım. Kaynayan çorbanın suyundan birkaç kepçe kadar terbiyenin üzerine ekleyip karıştıralım. Terbiye ılındıktan sonra yavaş yavaş çorbanın içerisine dökerek sürekli karıştıralım. Kaynamaya başladıktan sonra üzerine bir tatlı kaşığı kadar tuz ve çok az miktarda karabiber ekleyip karıştıralım. Kısık ateşte kaynamaya bırakalım ve bu sırada üzeri için sosunu hazırlayalım. 1 yemek kaşığı kadar tereyağını erittim. Üzerine 1 tatlı kaşığı kadar kırmızı toz biber ve yarım tatlı kaşığı kadar pul biber ekleyip biberleri yakmadan karıştırarak ocaktan alalım. Yaklaşık 10 dakika kadar kısık ateşte pişen çorbamız artık servis için hazır. Ocaktan alalım. Çorbanın üzerine eklemek için 2-3 diş sarımsağı rendeleyelim ve üzerine yarım Türk kahvesi fincanı sirke ekleyip karıştıralım. Ve çorbamızı servis tabağına alalım.
Üzerine 1-2 kaşık kadar tereyağlı biber gezdirelim. Ve isteğe bağlı olarak damak zevkimize göre sarımsaklı sirkeden üzerine ekleyelim. Dilerseniz limon da sıkabilirsiniz. Harika lezzetiyle işkembe çorbamız servis için hazır. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkürler.